Selam arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım.
Tofaş aracımızla dağ yollarına çıkacağız. Bakalım çıkabilecek miyiz? Yollar çok virajlı ve buzlu. Haydi videoya geçelim arkadaşlar.
Arkadaşlar sürekli yollar virajlı olduğu için en iyisi ben size bir şarkı söyleyeyim. Hem şarkıyı dinleyin, şarkıyı da yorumlayın.
Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şarkıyı da yoruma yazarsınız. Yorumlasanız sevinirim. on üzerinden kaç puan veriyorsanız yoruma yazın.
Şimdi zirveye doğru ilerliyoruz arkadaşlar.
Şimdi zirveye çıktığımızda size manzarayı göstereceğim arkadaşlar. Dağ manzarasını. Az kaldı. Sürekli sağa sola çarpmasak iyi olur. Arabayı pert ettik. Çıkamıyoruz ki arkadaş ya, sürekli kayıyor. Evet, zirveye geldik. Şu manzaraya bakın arkadaşlar. Virajlı yollara bakın. Burada insan kalsa yalnız sıkıntı olur. Değil mi? Çok sıkıntılı bir yer ya.
Evet arkadaşlar, başladığımız yere geri geldik ve videomuzu sonlandırıyoruz. Süremiz yetmiyor. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Buraya kadar videomuz burada bitiyor.